Ya yeter, ben yoruldum. Biraz yatayım burada. Ne? Lan gel, yatma zamanı değil. Hayır. Gelmezsen seni götürürler. Hmm, aldın mı? Lan amma da güç varmış bende. Yürü yürü nereye kadar? Ben de bir canım. Yoruldum. Biraz da beni git. Araba gidiyor zaten. Hadi gidelim. Hadi gidelim dedim. Hadi gidelim lan. Ne oldu, bir sorun mu var? Ana, ayaklarım dışarıda mı kaldı? Tamam dur, hallederiz. İşte bu kadar. Kusura bakma, köpekliğime geldi. Neyse biraz acele et. Konuşan köpekler bir başlayacak. Onu kaçırmamam lazım. Tamam yeter yeter. Doldu başına kadar. Bu kadar suyu kim içecek? Tamam dur yeter dedim. Baba yeter. Anne, babam suyu boşuna akıtıyor. Ah ah ah. Lan ne sıkıştırıyorsunuz lan? Görmüyor musunuz ben yatıyorum burada. Babanız mı yaptı lan burayı? Yatıyorum işte burada. Ah, lan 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 lan. Vay, çekirdeksiz karpuz. Severim. Amma da güzelmiş ya. Bu hepsi bana mı? Korkma, zaten kimseye vermem. Merhaba arkadaşlar, ben bir... Lan lan lan! Ne yapıyorsun lan? Beni korkuttun lan. Lan şurada tam arkadaşlara bir şeyler anlatacaktım. Sen girdin araya. Tamam özür, bir daha yapmayacağım. Lan kedi, sen suda ne yapıyorsun? Yardım edin.
Sen yüzme biliyor musun ki?
Yardım edin. Yardım et abi, abi yardım et.
Tamam tamam dur, ben seni çıkartırım. Tamam gel üstüme çık. Çık üstüme.
Hı hı hı, üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm.
Hadi. Hadi gel çıkalım şuradan.
Bir daha böyle saçmalıklara girişmesen. Kedi halinle. Ya ne çekiyorsunuz ya? Yüzen köpek görmediniz mi? Ya bir rahat verin de yüzeyim şurada. Su da camma da güzelmiş ya. Vay, kar dediğiniz bu mu lan? Bu mu lan? Beyaz olan şey. Amma da güzelmiş ya, şuna bir bak hele. Ay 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 ay.
Tıp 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 tıp.
Bu ne lan?
Tıp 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 tip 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 tip.
Lan siz bu ayakkabıdan için nasıl yürüyorsunuz ya? Ya abi kolay. Lan bundan yürülür mü ya? Şu merdivenden nasıl inecek şimdi? Abi izle öğren.
Ayakkabıyı takmışsınız
Mısınız ayağımıza? Lan Mahmut. Bak hele ben de öğrendim galiba. Senin kadar gidemiyorsam da gidiyorum Allah'tan.
Ben de roket gibiyim.
Abi görüyor musun şu hıza bak, şu hıza bak. Zürafaya dönüşme zamanı. Merhaba, ben zürafa. Burayı korumayı becerememişler. Yasağı sadece insana koymuşlar. <laughs> Ben köpeğim. Lan bu kemik niye siyah? Ama neyse, kemik kemiktir. Bu da yenilir. Lan, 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 lan nerede lan bu kemik? Allah Allah. Lan kemik, kemik. Anne! Konuşan Köpekler ikiye hoş geldiniz. Oh, iyice yerleşelim. Abone olmayı unutma. Videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayalım. Ne oldu lan? Alamıyor musunuz?
Hücum.
Anne ne oluyor? Gel de çak.
Geliyorum.
Sen kız halinde dışarıda ne işin var senin? Doğru eve.
Alışveriş merkezinde ucuzluk vardı ya.
Başlatma ucuzluğa. Doğru eve. Lan tatlıdan bana da bırakın lan. Tatlıdan bana da bırakın. Geliyorum ben, geliyorum. Ana! Ne oldu lan? Baba. Baba sen ne yapıyorsun lan?
Ana, ip elimden düşmüş.
Baba sen ne yapıyorsun? Nasıl düştü bu ya?
Ya beni kaybedeceğim.
Kaybedeceğim buralarda. Tamam gel lan, şaka yapıyorum şaka. Beni kaybetme baba. Lan oğlum yemekle oyuncaklık olmaz. La ne yapıyorsunuz la? La bırakın şunu. Lan bu yemek için la. Lan bu yemek için. Oh gel oğlum, aç ağzını, ilacını al. Aç ağzını oğlum. Al ilacını. Aferin benim koçuma, aferin. İyiyse kendin ye.
Ana topu korktum çok ya. Ham! Beğendim topu ben. Ya çok güzelmiş bayağı da. Ham!
Lan Ali. Lan oğlum bak git. Bak git. La oğlum git. La oğlum bak git. La benimle uğraşma, bak git. La oğlum bak git. Lan oğlum bak git. Lan Ahmet o sen misin? Lan Ahmet. Lan Ahmet ne yapıyorsun lan? Lan Ahmet gel buraya lan, ne yapıyorsun Ahmet, gel gel gel. Ulan Ahmet sen var ya. Sen var ya. Bir ağaç için canını veriyorsun neredeyse. Lan böyle salak işlere girişme sen, ne yapıyorsun ki ya?
Hay abi sağ olasın abi.
Sağ olasın abi.
Lan ver şunu. Lan oyun oynayacak zamanı da. Ver lan şunu. Ver. Konuşan köpekleri üç başlayacak. Hadi ver. Lan delirtme beni. Oynayacak zamanım yok. Ben gideceğim hadi hele. Lan delirtme beni. Lan oğlum bak, filmlerdeki gibi biraz romantik ol.
Tamam tamam hadi bana da ver. Aman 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 aman.
Lan oğlum aynı hayvan gibisin.
Ne oldu ya? Lan bunlar ne zamandır köpek yiyor ya? Lan yılan, bu yolda ne işin var senin? Kuyruğundan tutarım bak. Anne bu ne ya?
İndir indir indir. Ha, lan ne tutuyorsun la? Hiç yüzen köpek görmedin mi la? Su da ne kadar güzelmiş ya. Ben yüzmeyi öğrendim bahane la. Aynı balık gibiyim. Şu hızıma bak.
Oh dünya varmış be. Dışarıda amma da sıcakmış ya.
Lan gene şu salağı verdiler başımıza. Lan dikkatli olun, bunun sağı solu belli olmaz.
Ya susun ya, ben yerim yoksa sizi bak ha, yerim yerim. Am, am, am.
Çattık bu belaya ya.
Gezmeye gidiyormuş. İnsan haliyle gezmeyi nereden biliyorsa. Bir de bavul hazırlamış. Ha alırsın bavulu bir daha benden. Kime sordun da kimden izin aldın da bavulu hazırlayarak gidiyorsun sen. Otur oturduğun yerde. Heh şimdi ne yapacaksın? Otur oturduğun yerde.
Ya şu kediler nasıl hotluyor?
Ana.
Yere düşen salak kedilere döndük.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Konuşan Köpekler serisini takip etmek için abone olmayı unutma. Tamam tamam geldim. Hadi anne, Konuşan Köpekler dördü açabilirsin. Ee nasıl olacak bu? Önce ön ayaklar, tamam tamam. Ondan sonra arka ayaklar, tamam. Ondan sonra geri arka ayaklar mı? Yok, hayır, ne ne? Ön ayaklar, tamam. Bak anne bak, ben biliyorum şimdi bak. Hoppa.
Tamam gel oğlum. Buyur abi. Neydi isteğin? Bir tane salatalık alayım ben. Bir salatalık hemen geliyor. Al abi. Ücreti beş dakika sevmek. Oh oh evet oh oh tam orasını sev abi. Oh. Mm. Yam, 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 yam. Tamam anne. Ben burada rahatım, ben burada rahatım. Sen işine bak anne. Yam, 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 yam. Tamam koçum, tamam, tamam, tamam koçum. Sen üzülme. Sanki yarış mı bitti oğlum? Bir dahaki yarışa inşallah. La senden daha iyisini mi bulacaklar? Üzülme sen, üzülme. Bir dahakine Allah büyük.
Murder that, murder that dance floor. Dance floor. Murder, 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 murder that dance floor. Dance floor. Murder, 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 murder.